İYİ Parti uzun zamandır bekleniyordu Nazilli açıklanması da geçtiğimiz gün itibariyle açıklandı.
Evet.
İYİ Parti Nazilli ailesi için hayırlısı olsun. İlk ziyaretinizde Nazilli Gazeteciler Cemiyetimiz oldu. Biz de bunun için verdiğiniz değer için de teşekkür ediyoruz.
Evet.
İsterseniz ben sözü bırakayım. Arkadaşlarım da sizlerden çalışmalarınızı, adaylığınızla ilgili bilgi isteyecektir.
Evet. Evet.
Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim. Tabii böyle bir yer hazırladınız. Böyle bir alan açmışsınız. Bu alandan dolayı da tabii bunun istifade etmek isteyen bizim gibi siyasetçiler artık bundan sonra startları hep bu cemiyette ilk toplantıyla veriyor. Bu fırsatı da tüm bizim gibi siyaset yapan arkadaşlara bu imkanı tanıdığınız için de tabii ayrıca teşekkürler size. Tebrik ederim bu böyle bir düşünceden dolayı da. Şimdi hani ben uzun süreden beri milliyetçi bir siyaset yapıyorum. Yani bizde siyaset genç yaşta başlıyor. Tabii bu milliyetçi bir Atatürkçü, milliyetçi, vatansever bir partide de devam etmesi gayet doğal bir sonuç. O yüzden aynı his ve düşüncelerde devam eden İYİ Parti'de siyaset yapmaktan dolayı çok mutluyum. Partinin Meral Akşener Genel Başkanımızın ve partinin işte milletvekili, il başkanı ve ilçe başkanının bize bu konuda görevlendirmesi, bize bu konuda yeterli görmesi, bize bu onuru yaşattığı için de ayrıca onlara huzurunuzda da teşekkür ederim. Ben Nazilli'ye hizmet etmek istiyorum. Uzun süreden beri Nazilli'yi izliyorum, gözlemliyorum. Sizlerin de birçoğu bunu biliyor. Nazilli'de bir şeylerin eksik gittiğini, yanlış gittiğini söylemek istemiyorum, eksik yapıldığını söyleyeyim. Ve bunların giderileceğini, giderebileceğime inanıyorum. Ekibimiz genç bir ekip, partimiz de genç bir parti. Bu işe çok istekli, çok arzulu bir ekibiz, bir partiyiz. Bunun için bize bu yetkiyi, görevi Nazilli halkı verirse, biz Nazilli halkına bunu başarabileceğimizi göstermek istiyoruz. Bizim tabii buradaki ana temel unsurumuz insan, Nazilli halkı ve Nazilli yaşayan insanlar. Biz bu insanların mutluluğu ve huzuruna ulaşması için talibiz. Burada iki konu üzerinde duracağız Nazilli'de. Birincisi anne babaların evlatlarından ayrılmaması. Bu hepimizin çoluk çocukları okullarını bitirdiklerinde mecburen gurbete gider hale geldi. Ve şehrimizde anne babalar çocuklarından ayrılır hale geldi.
Bu anne babaya mutsuzluk, çocuğa mutsuzluk, bir kere biz bunu kaldırmak istiyoruz. Artık anne babaların çocuklarıyla beraber yaşayabildiği bir Nazilli olmasını istiyoruz. Bunun için iş sahalarının açılmasını, belediyenin bu konuda kendini elini taşın altına koymasını, bu çocuklarımızın burada yaşayabilecekleri sosyal alanları, mutlu olabilecekleri alanların olmasını istiyoruz. Bütün ihtiyaçlarını karşılanabileceği bir gittikleri şehirden bir eksiğinin olmamasını istiyoruz. O yüzden önce insan, önce Nazilli diyoruz. Allah'ın izniyle 1 Nisan'dan itibaren de nasıl bir Nazilli yapacağımızı, nasıl bir Nazilli gerçekleştireceğimizi hepimiz göreceğiz. Sizler de göreceksiniz, Nazilli halkı da görecek. Yeter ki bize güvensin, inansınlar. Biz bunu başaracağız. Sağ olun, teşekkür ederim.
Cüneyt Bey, öncelikle hayırlı olsun adaylığınız.
Evet.
Süreç biraz gecikti galiba. Yani bazı durumlar oldu. Bugün adaylığınızı açıklıyorsunuz. 15 Şubat'ta da Genel Başkan Aydın'a gelecek. Nazilli'ye gelişiyle ilgili bir söylenti oldu. Bu bir doğru mudur, değil midir? Bu konuya bir açıklık getirebilir misiniz?
Şimdi Ömer, ne zamandır eğer buraya gelirsem, Gazeteciler Cemiyeti'ne gelirsem hep söylemek istediğim bir şey vardı. Dedim ki sürekli ilk soruyu Ömer soruyor. Dedim kurayla mı çekiliyor bu? Ömer nasıl bir, burada bir toleransı mı var? Torpilli midir? Merak ediyordum hep.
Hep geçiyorsun.
Ha, öyle mi? Çünkü hep ilk soruları o soruyor. Tabii bizim için sakıncası yok.
Yok, arada Mustafa da soruyor ilk soruları.
Öyle.
<laughs>
Şimdi Meral Akşener Genel Başkanımızın programını tabii sonuçta bir genel merkez var, il teşkilatı var, bölge milletvekilimiz var. Tabii bir de güvenlikle ilgilenen birim bunları mutlaka kendi içerisinde planlıyordur. Bununla ilgili henüz bir geniş, yani tam net bir bilgiye ben sahip değilim. Çünkü planlama biliyorsunuz genel merkezlerle işte bir planlama sürekli değişebilir. Daha netliği bugünlerde belli olacaktır. Yani tam net program çıkacaktır bugünlerde. O yüzden onu bekleyeceğiz. O konuda program değişmez, sabit kalırsa zaten o zaman arkadaşlar paylaşırlar. Hani artık kesinleşmiş bir program olursa paylaşırlar. Buydu değil mi Ömer?
Sayın Başkanım, hayırlı olsun.
Ha. Sağ ol.
Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Başkanım, çok beklediniz adaylık için.
Evet.
Yani herkesten en son siz açıkladınız. Beklemenizin sebebi neydi?
Evet. Evet. En son bizim açıkladığımız sadece 2 gün geç açıklamamız. Yani bu dönem Nazilli'de bütün adaylar geç açıklandı.
Yani doğal olarak biz de geç açıklayanların geçinde açıkladık. Tabii bunu partinin kendine göre bir stratejisi olabilir, kendine göre bir bildiği olabilir. Önemli olan geç açıklamak değil, önemli olan başarmak. Biz başaracağımıza inanıyoruz. Nazilli'de ilgi ve alakanın olduğunu biliyoruz. Biraz önce dediğim gibi genç bir parti, yıpranmışlığı yok. Bundan dolayı bu bir avantaj bizim için. Diğer rakiplerimizin anlatmaları gerektiği çok şeyler var. Çözmeleri gerektiği sorular var. Bunları onlar çözerken biz bize sorabilecekleri ya da bize geçmişe dair verebileceğimiz bir hesabımız yok. Biz yürüyeceğiz, işimize bakacağız, halkımızla buluşacağız.
Sayın Başkan.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Şey sormak istiyorum ben size. Nazilli halkı niye sizi tercih etmeli? Sizi diğer adaylardan ayıran yani nasıl bir vaadiniz var ya da diğer adaylardan ayıran ne gibi bir şey sunabilirsiniz Nazilli halkına?
Evet. Şimdi bir kere gencim, Nazilli'ye hizmet etmek istiyorum. Bunun için çok zamanım ve enerjim var. Uzun zamandan beri Nazilli'ye hizmet etmek için bir gayret içerisindeyim. Bunu arkadaşlarımızın çoğu biliyor. Ve bu fırsat bugün elime geçmiş. Hizmet etme fırsatı geçirmişim. Bu genç yaşımda Nazilli'ye hizmet etmek, gençliğimden istifade etmek istiyorum. Öncelikle Nazilli çünkü geniş bir alan. Bu alan içerisinde yapılacak çok iş var. Bunun için de bu enerjiye sahip olduğumu inanıyorum. Uzun zamandır Nazilli'de siyaset yapıyorum. Nazilli'nin hemen hemen bütün sorunlarını biliyorum. Nerede aksaklık olduğunu biliyorum. Nerede problemler olduğunu biliyorum. Bunları çözebileceğime inanıyorum. Nazilli halkında buna inanmasını istiyorum. Tespit ettiğimiz, işte söylediğimiz sorunlardan, bununla ilgili öncesinde işte çeşitli dernek ve sivil kuruluşlarda bu projelerle ilgili çalıştık. Bu bilgilerimiz de mevcut. Bunlarla beraber yürüyeceğiz. Tabii burada işte biraz önce dediğimiz gibi işsizlik problemi var. Ve bu işsizlikten dolayı da aileler dağılıyor, ayrılıyor buradan. Bu sorunu çözeceğiz. Şehrin görüntüsünün değişmesi gerekiyor. Şehrin görüntüsünün değişmesi için ekonominin değişmesi gerekiyor. Bu konuda çalışmalar yapacağız. Benim eğitimim sosyoloji.
Yüksek lisansım işletme. Ben sosyoloji, halka toplumu tanıma bilimiyle işletme kabiliyetini birleştireceğim ve Nazilli'yi yaşanabilir bir Nazilli nasıl yapılacağını Nazilli halkına göstermek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sayın Başkan, hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi 2023 genel seçimlerinde partinizin Nazilli'deki oyu 14.377.
Evet.
Dolayısıyla partinizin şu anda 2023 genel seçimlerinde almış olduğu oy yerel seçimlerde başkanlık için yetmiyor.
Evet.
Bir önceki dönem 2019'da da 48 bin küsurla seçilmişti.
Doğru. Hı hı.
Bu 14.377 oyu seçilebilecek bir rakama nasıl çıkaracaksınız?
Hı hı. Hı hı.
Hedeflediğiniz bir oy rakamı var mı?
Tabii, tabii. Şimdi hedeflediğim oy rakamı, önce sondan başlayalım. Oy rakamı burada seçimi kazanabileceğim oy rakamıdır. Gelelim birinci soruyu, yani oy oranı nasıl yükseleceksin? AK Parti'nin oy oranı daha önceki seçimlerde 37 binlere kadar çıkmış bir partiydi. CHP'nin oy oranı da gene 37 binlere görmüş bir partiydi. Ama ikisi de burada belediye kazanamadı. Demek ki Nazilli halkı doğru kararı veriyor. Burada verdiği karar adayın projelerinin ve adayın kendisine inanıyor ve güveniyor. Bugüne kadar Nazilli'de yaşanan bütün seçimlerde Nazilli Belediye Başkanı'na güvenen Nazilli halkının seçim sonucunu gördük. Bu seçimde de bunu göreceğiz aynısı. Çünkü bunu Nazilli halkı 20 yıldır, 30 yıldır bunu ispatladı. Hiçbir zaman birinci parti burada belediye almadı. Bundan sonra da almayacak demektir.
Cüneyt Bey, şimdi Vedat'ın sorduğu soruya paralel bir soru olarak yani devamında.
Evet.
Yani burada İYİ Parti seçimin kaderini belirleyecek mi diyorsunuz yani baktığınızda?
Tabii ki kaderini belirleyecek, tabii ki belirleyecek. Yani çünkü İYİ Parti dedik ya, yani İYİ Parti'nin öyle bir ideolojik tavrı net. Atatürkçü, milliyetçi, sağ bir parti. Atatürkçü kimliği var. Evet, biz tüm milliyetçiler, milleti bize bu emanet eden, milletin bugün yaşamasını fırsat veren Atatürk'e minnettarız. Bize bu fırsatı vermiş. Benim partim de birinci ilkesini Atatürk'ü koymuş. İkinci ilkesini bu millete koymuş. Biz o zaman bu Nazilli halkına hem Atatürk adına hem de millet adına hizmet etmememiz yani olmazdı. Biz bu partinin bu hizmeti yapmak için yola çıkmış bir parti. Onun da temsilcileri Nazilli halkı. Burada bunun gereğini yapacağız. Ve burada Atatürkçü ve vatansever, memleketini seven insanların gereğini yapacağı bir seçim yaşayacağız. Ve bu seçimde de Nazilli'yi Bu artık özlediği yeni düzene, yeni yaşam tarzına, yeni yaşam şekline de kavuşturacağız.
Sayın Başkanım, karşınızda 13 yıl belediye başkanlığı yapmış Esat Ergüler gibi güçlü bir figür var.
Teşekkür.
Biraz önce de bahsettiniz, Atatürkçü taban dediniz. Yani burada yani tabii genel merkezden nezdinde bu olmadı ama CHP ile hareket etme, ortak hareket etme durumunuz olabilir mi? Bunu nasıl cevaplarsınız?
Şimdi Mustafa'cığım, biz CHP ya da AK Parti ile ya da işte diğer partili arkadaşlarla hareket değil. Biz onların ideolojileriyle hareket ediyoruz. Biz CHP'lilere temsil ettiğimizi, yani CHP'lerle aynı duygu ve düşüncelerde olduğumuzu, aynı ideolojinin altyapısında olduğumuzu CHP'liler biliyor. Aynı şekilde AK Partililer de öyle. Yani biz burada bu partilerle ters düşme noktasında değiliz. Ya da adaylarla da ters düşme noktasında değiliz. Biz hepimiz Nazilli'ye hizmet etme yarışında olduğumuzun farkındayız. Biz sadece o partideki arkadaşlara Nazilli'de daha iyi hizmet etme fırsatının bize verildiğinde onların duygu ve hislerini, onların fikirlerinin yaşatılacağını anlatmaya çalışıyoruz. Gelelim Esat Bey'e gelelim. Ben Esat Bey'in bugüne kadar Nazilli'de yaptığı çalışmaları biliyorum. 94 seçimlerinde de gene siyasetle uğraşıyordum ben. Buradaydık. Onunla birçok defa siyaseten çalışmalarda da, yani işte biz başka parti, onlar başka parti çalışmalar yaptık. Kendisinin Nazilli'ye tabii ki bir şeyler verebileceğine inanıyoruz. Ama biz ondan daha enerjik ve daha fazla bir şeyler verebileceğimizi inandığımızı iddia ediyoruz Nazilli halkı. O yüzden zaten çıktık. Yoksa biz memnun olsaydık, deseydik ki evet biz buna razıyız, bu kadar bize yeter deseydik zaten biz ne arkadaşların, o arkadaşların karşısına aday çıkmazdık. Biz demek ki yeterli olmayacağını, daha iyileri yapmanın gerekli olduğunu düşünmüşüz. O yüzden de bu şeye başladık.
Ben bir de Nazilli Belediyesi'nin ekonomik durumu malumunuz.
Evet.
Yani bununla ilgili planlarınız nedir?
Şimdi ben bir iş insanıyım. Yani ticaretle uğraşıyorum. Ticari kabiliyetle biz Nazilli Belediyesi'nin bütün sorunlarını çözebiliriz. Bir işletmenin ya da bir tesisin, bir derneğin bir işletme kabiliyeti gerekir sorunlarını çözebilmek için. Bu işletme kabiliyetinde çeşitli kademeleri var. Yani Ayrılan kolları var. Biri gelirler kolu, giderler kolu ve gelir ve giderden elde ettiğim farkın yansıması, hizmet, yatırım bunlar var. Biz bu mantıkla, profesyonel bir mantıkla, profesyonel bir işletme, iş insanlığı mantığıyla bunları dengeleyecek, artıya geçirecek ve bunlarla da Nazilli halkına hizmet etmek istiyoruz. Ne borcumuzu arttıracağız, ne de hizmetsiz bırakacağız. Gelirle giderimizi denkleyeceğiz ve hizmetimizi de buradan elde ettiğimiz farkla oluşturacağız. Biz Nazilli Belediyesi'nde çalışan hiçbir işçinin yerinden etmeyeceğiz. Ve ben burada daha da şey söyleyeyim, belki daha da fazla personel almamız gerekecek. Çünkü biraz önce söylediğim gibi biz iş insanıyız. İş insanı işini büyüttükçe personele ihtiyaç duyuyor. Personel bir işletmede yük değildir. Personel bir işletmede işletmeyi büyüten unsurdur. O yüzden biz şirketi büyüteceğiz, belediyeyi büyüteceğiz, işçimizi de arttıracağız. Onlar arttıkça firma şeyimiz büyüyecek, markamız büyüyecek ve bunun sonucunda da Nazilli halkına hizmet gelecek.
Sayın Başkan, Büyükşehir Yasası gereği özellikle 2019 seçimlerinde İYİ Parti'nin ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ittifakı söz konusuydu ve Nazilli'de belediyeyi kazandılar.
Rica ederim.
Ancak 3,5 yıl gibi bir sürede seçilen Sayın Kürşat Engin Özcan görev yapabildi. Daha sonra Büyükşehir'den hizmet alamadığı için AK Parti'ye geçtiğini söylemişti. Dolayısıyla siz de bir Büyükşehir Belediyesi ile çalışacaksınız.
Doğru.
İki tane de gündemde güçlü isim var. Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Özlem Çerçioğlu, diğeri de AK Parti'nin adayı Mustafa Savaş.
Doğru.
Cüneyt Korkmaz seçilir ise hangi adayın Büyükşehir'e seçilmesini ister, hangisiyle uyumlu çalışabilir, hangisini istiyorsunuz? Böyle bir soru sorayım.
Vedat, öncelikle bu soruyu sorduğun için teşekkür ederim. Ben hemen hemen her şeyi söyledim sanıyordum. İşte bunu söylememişim, atlamışım. Bunu da şimdi söyleme fırsatı verdi sağ olsun. Şimdi ben hani burada birçok arkadaşlarınız biliyor. Daha önce siyaset yaptım. Bu siyaset yaptığımız esnada beni en çok eleştirilen şeylerden birisi tüm rakip siyasi partilerle çok iyi geçinmemdi. Beni daha çok bu konuda çok eleştiriyorlardı. İlk ilçe başkanı olduğum dönemde Bir ilçe başkanı beni ziyaret ettiğinden dolayı biraz sıkıntı yaşamıştım. Yani kız şey yaptılar yani, Ankara bize tepki kızdı yani, ya dedi niye böyle yaptın? Sonra bir yerde bir el sıkıştık. Gene aynısını dedim ki yani ben, ya biz bunlarla savaşmıyoruz bu arkadaşlarımızla. Biz bunlarla beraber Nazilli'yi yönetiyoruz. Ve bundan dolayı da birçok defa işte CHP'nin siyasetçileriyle, AK Parti'nin siyasetçileriyle, İYİ Parti'deki o dönemde siyasetçilerle çok iyi geçindiğimden dolayı bana tepki gösteriyorlardı. Çünkü ben o insanların hepsinin Nazilli'ye hizmet etmek için bir gayret gösterdiklerini, aynı yolda olduğumuzu, bundan dolayı sadece yöntemlerimizin farklı olduğunu söylüyordum. Bundan dolayı da bu insanlarla sık sık oturup çayımızı kahvemizi içip eğlenip konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Buradan şunu çıkartacağız. Ben Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın kimde olduğunu bakmam. Ben hükümetin kimde olduğunu bakmam. Ben Nazilli halkı için neler yapılabileceğine bakarım. Ben AK Parti'nin milletvekillerinin ya da AK Parti siyasetçilerinin Nazilli'ye bir karşı düşmanlıkları olduğunu inanmıyorum. Ya da CHP Özlem Çerçioğlu'nun düşmanlığı olduğunu, yani böyle bir şey olduğunu, böyle bir art niyetli olduklarını inanmıyorum. Sadece ortamın oluşturulamadığını düşünüyorum. Diyalogların kesik olduğunu düşünüyorum. AK Parti milletvekilleriyle ve siyasetçileriyle, CHP siyasetçileriyle, diğer parti siyasetçileriyle diyalogların eksik olduğunu düşünüyorum. Benim işim de bu konuda diyalog kurmakta benim en güzel, en çok sevdiğim bir yöntem. O yüzden biz gideceğiz, anlatacağız. Büyükşehir'de kim kazanırsa onu anlatacağız. Ki İYİ Parti kazanırsa zaten hiç problemimiz yok. Ama diğer gibi kim kazanırsa gideceğiz. Nazilli halkı senden bunu istiyor diyeceğiz Sayın Başkanım. Sayın Vekilim, Nazilli halkı sizden bunu istiyor diyeceğiz. Onların da Nazilli yok, biz Nazilli AK Parti milletvekilinin ya da Özlem Çerçioğlu hanımefendinin yok ben Nazilli'yi sevmiyorum diyeceğine de kesinlikle inanmıyorum. Ya da kazanan kimse birisinin diyeceğine inanmıyorum. Bence burada önemli olan tüm siyasi unsurların yarış içerisinde Nazilli'ye hizmet etme yarışına girişmelerini sağlamak. Bunu da ben yapabileceğime inanıyorum. Çünkü ben bütün hepsine Nazilli'ye hizmet etme noktasında beraberim. İdeolojik olarak farklılıklarımız olabilir ama hizmet etme adına beraber olacağımızı inanıyorum ve ben onların hepsinin ortak noktasıyım. CHP'nin de ortak noktasıyım. Özlem Çerçioğlu'nun ortak noktasıyım.
AK Parti milletvekillerinde ortak noktasıyım. Bende kendi suretleri var. Benden bir şeyler bulabilirler. O yüzden benimle de diyalog kurarlar ve Nazilli için hizmet etmeyi de onları ben sevk ederim, şevk veririm ve bu işi de yapacağımıza inanıyorum. Onların da Nazilli hizmet etmek için fırsat aradıklarını biliyorum. Sadece projeler yapılması gerekiyor, istekler yapılması gerekiyor, mantıklı istekler olması gerekiyor. Kendi çıkar ve menfaatlerimizin istekleri değil, şehrin kalkındıracak isteklerde bulunmamız gerekiyor. Karşımızdaki insanlar saf insanlar değil. Götürdüğümüz projenin şehir için mi faydalı yoksa işte birileri için mi faydalı olduğunu biliyorlar. Biz götürdüğümüz projeler bu şehrin projeleri olacak ve o insanların da şehrin projelerini gördüklerinde buna itiraz edeceklerini kim olursa olsun üstümüzde itiraz edeceklerini sanmıyorum. Bunun da ben Nazilli halkına şimdiden garanti veririm. Ben bu diyalogları kuracağımı, hiçbir sorun yaşamayacağımı da eminim. Ben Nazilli'de uzun süredir siyaset yapıyorum. Benim siyaseten düşman olduğum, ters olduğum hiçbir siyasi parti yok. Yönetici şey de yok. Milletvekili ya da belediye başkanı da yok. O zaman yani belediye başkanı olursak niye olsun ki? Beraber çalışacağız bu insanlarla. Benim mesai arkadaşlarım niye olacak ki? Ben o insanların hepsine hizmet etme imkanını AK Parti milletvekillerine de, CHP belediye başkanları ve milletvekillerine de Nazilli'ye hizmet etme fırsatını vereceğim. Ve bunun karşılığında Nazilli halkın huzurunda da onlara teşekkür edeceğim. Çağıracağız, teşekkür edeceğiz. Onların da bu işten siyasi avantaj elde etmelerini sağlayacağız. Bugüne kadar bu problemlerin yaşamasının çoğu sebebi bir hizmet geliyor, hizmeti ben yaptım iddiası çıkıyor. O ben yaptım, o ben yaptım, o ben yaptım. Hizmeti getirenin adı yok, teşekkürü yok. Yani gitmiş. Ama biz öyle değil. Biz hizmeti kim getirdi? Evet, bu hizmeti falanca siyasetçimiz getirdi. Kendisine teşekkür ediyoruz diyeceğiz. Halkın önünde plaketimizi takdim edeceğiz. Halk da onu alkışlayacak. Nazilli bu hizmeti vesile oldu diyeceğiz. O yüzden biz hiçbiriyle sorun yaşamayalım. Biz savaşa, kavgaya, gürültüye, patırtıya gelmiyoruz. Biz ilk gün 1 Nisan'da işimize gücümüze bakacağız. Nazilli neler yapılabileceğini bütün Nazilli'ye göstereceğiz.
Cüneyt Bey, bu sorum ilçe başkanını da ilgilendiriyor. Şimdi İYİ Parti bugün yani bu tarih yani 31 Mart seçimlerine yönelik ilçelerde ciddi adaylarla çıkıyor. Yani Nazilli'de de ciddi bir aday var, Cüneyt Korkmaz var. Ancak baktığımız zaman Aydın Milletvekili Ömer Karakaş'ın Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra buraya gelmediğini görüyoruz. Yani milletvekili buraya seçim Zaferini yaptıktan sonra mı gelecek? Meral Akşener'in gelişinde illaki gelecektir buraya ama herhangi bir saha çalışması için burada görmedik kendisini. Bu konuyla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
İsterseniz başkanım ben cevaplayayım.
Tabii tabii, ne demek başkanım?
Şimdi şöyle, Sayın Vekil aslında Nazilli'ye de Aydın'a da geliyor. Hatta ve hatta pazar günü Kuşadası'nda olacak. Bizim Rozet Takva törenimiz olacak. Bir partiden yine toplu şekilde 150-200-300 kişinin partimize geçişi söz konusu. Dolayısıyla pazar günü vekilimiz Aydın'da olacak. Ondan önce yine zaman zaman Nazilli'ye uğrayıp teşkilat işleriyle haşır neşir olduğu söz konusu oldu. Tabii bundan sonraki süreçte daha sık bir şekilde gelecek. Çünkü aynı zamanda genel merkezde, genel başkanla beraber farklı şehirlerde ziyaret programı yaptığı için sürekli Aydın'da bulunamıyor. Fakat yerel seçimlerde Sayın Vekilimizle, genel merkezdeki başkan yardımcılarımızla, hatta ve hatta bir sufle vereyim, bazı vekillerimiz, başka şehirlerin vekilleri sadece Nazilli için sahaya girecekler.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Sağ olun. Hepimize.